Merhaba, psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz üniversite yerleştirme sonuçları açıklandı. Ailesinin ikamet ettiği ilden farklı yerleri kazanan öğrenciler ailesinden ilk defa ayrı kalacak. Bugün size ailesinden ilk defa uzun süre ayrı kalacak ve kendi ayakları üzerinde durma provası yapacak öğrenciler için bilgilendirmede bulunacağım. Üniversite yerleştirme sonucu açıklandıktan sonra aileden uzakta bir üniversiteye yerleşen taze üniversite öğrencileri ve aileleri farklı bir heyecan sarmaya başladı. Farklı bir şehir, yeni insanlar, farklı bir eğitim yolculuğu, yeni bir hayat. Koskoca bir soru nasıl olacak? Özellikle koruyucu tutuma sahip ailelerin çocukları yeni hayata uyum sağlamakta biraz daha zorlanacaklar. Çünkü aileler sorunları şimdiye kadar hep onların yerine çözdüler veya sorunla karşılaşmamaları için ellerinden geleni yaptılar. Lakin çocukları artık hemen ulaşacakları mesafede değil. Bu hem aileyi hem de çocukları tedirgin edecektir. Bu tedirginlikle baş etmekte zorlansalar da zamanla bu duruma alışacaklardır. Bu anlamda üniversite çocukların kendilerine olan güvenini kazanmaları adına önemli bir imkan sağlayacaktır. Tabi burada ailelerin koruyucu tutumu devam ederse öğrenci üniversiteye uyum sağlamakta zorlanacak veya uyum süreci uzayacaktır. Bu da özgüvenini olumsuz etkileyecektir. Bu anlamda ailelerin çocuklarına güvenip bu güveni onlara yansıtırlarsa çocukların kendilerine olan güveninin gelişmesine katkı sağlayacaklardır. Elbette yeni hayata uyum sağlama aşamasında zorluklar yaşayacaklardır. Zorluklarla karşılaştıklarında kaçmak yerine onlarla baş etme adına adımlar atmak daha doğru bir yöntem olacaktır. Süreç içinde hatalar yapılabilir. Bazen bu hatalar sizi duygusal olarak zorlayabilir ama bu hatalardan ders çıkarmaya çalışarak hayatını daha da kaliteli hale getirebilirler. Üniversite bireyselleşme sürecinde aileden tamamen kopma adına ve kendi ayakları üzerinde durma adına bir prova olacaktır. Bunu en iyi şekilde yapanlar üniversite sonrasındaki hayatında da daha kolay uyum sağlayacaklardır. Bu anlamda ailelere ve ailesinden ilk defa ayrılacak üniversite öğrencilerine birkaç önerim olacak. Ailelere önerim, çocuklarınız artık büyüdü, onları bir birey olarak görme zamanı çoktan geldi bile. Sorunlarla karşılaştıklarında kendi sorunlarını çözme adına onlara zaman tanıyın. Sizden ilk defa ayrıldıkları için yaşadığınız tedirginliği çocuklarınıza yansıtmamaya özen gösterin. Onlara güvendiğinizi ifade edin ve sorumluluk almalarına imkan tanıyın.
Çözüm üretemedikleri noktada ufak dokunuşlar yapın. Sorunların tamamını onlar adına çözmeyin, sadece destek olun. Öğrencilere önerim ise etrafındaki diğer öğrenciler de seninle aynı durumda. O yüzden bu durum sadece sizin için geçerliymiş gibi düşünmeyin. Sen nasıl ki birileriyle tanışıp uyum sağlayıp rahatlamak istiyorsan diğerleri de senin gibi. O yüzden onlarla iletişim kurmaya çalış. Mümkün oldukça etrafındaki kişilerle tanışıp sana uygun olabilecek arkadaşlar edinmeye çalış. Birkaç başarısız deneyimin olabilir, sorun değil. Kendine bir ortam oluştur. Kendin ol ve başkaları için kendinden taviz verme. Dikkatli ol fakat korkak olma. Zamanla daha iyi uyum sağlayacaksın ve senin için hayatında çok güzel anlar biriktireceksin. Ailelerin ve öğrencilerin içinde bulundukları yeni ortama uyum sağlama süreci zamanla daha iyi gitmesi beklenmektedir. Yaşadıkları tedirginlik zamanla azalacak ve normal seviyeye gelecektir. Yaşamış olduğunuz duygular zamanla azalmıyor, hatta zamanla daha da artıyorsa, yeni ortama uyum sağlayamıyorsanız psikolojik destek almanız bu noktada sizin adınıza faydalı olacaktır. İyi insan olmanız, iyi insanlarla karşılaşmanız ve psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.